Bakın Sayın Şimşek Batman'dan gitti konuştu. Memleketim Batman'dan konuşuyorum dedi. Ve döndü şunu söyledi. Bakın ben bile dedi nereden nereye geldim. Yoksul bir Kürt çocuğuyken, Batmanlı yoksul bir Kürt çocuğuyken bugün işte ekonomiyi yönetiyorum. Evet, yoksul bir Kürt çocuğu olduğunu unuttuğun için zaten bugün böyle bir ekonomi yönetiyorsun. Ne yoksul Kürtleri görüyor gözün, ne yoksul Türkleri görüyor gözün. Varsa yoksa sermayeyi görüyor gözün. O yüzden şimdi gidip Batman'dan bu konuşmanın hiçbir kıymeti harbiyesi yoktur. Ne Kürtlerin gözünde vardır. Çünkü sen aslında kendi kimliğinle de barışık olmadığın için sadece bu konuşmalarla, hamasetle ekonomiyi kurtaracağını sanıyorsun. Hayır. Dezenflasyon programı otuz ay geçmiştir ve başarısız olmuştur. Bu başarısızlık bütün çıplaklığıyla ortadadır. Bakın Eylül ayı enflasyon rakamları açıklanacak. Şimdiden TÜİK çalışmaya eminim başlamıştır. Çünkü beklentiler yüzde üç civarındadır. TÜİK herhalde bunu yüzde bir buçuk gösterecektir. Dolayısıyla dezenflasyon programının yegane başarısı TÜİK'in manipülasyonudur. Başka da bir başarısı yoktur. Enflasyon programı çökmüştür. Bütün enflasyon programının, dezenflasyon programının hedefinde yer alan emekçilerdir. Yoksulluk dediğimiz meselenin de esas nedeni aslında uygulanan bu programdır. Bu program ücretleri, emeklilerin maaşlarını adeta hedef haline getirmiş, yoksulluğu bu kesime dayatarak enflasyonla mücadele edeceğini, böyle bir programı hayata geçireceğini varsaymıştır. İşte sonuç ortadadır. Ne enflasyon düşmüştür, ne de bir istikrar, ekonomide bir istikrar söz konusudur. Olan bir tek şey vardır, hayat pahalılığı.